Ben öyle düşünmüyorum dedi Holmes. Her an gelebilirler. Sherlock Holmes omuz silkti. Onu yakaladık Watson. Sonra durdum ve konta baktım. Lord Godalming ayağa kalktı. Şu anda kan kaybetmeyi göze alamam. Hadi yürü bakalım yabani. Akaki Akakiyeviç hala paltonun tamir edilmesinden yanaydı. Kahrolsun büyük birader. Hep ensesinden vuruyor insanları. Özgürlük 2 artı 2'nin 4 ettiğini söyleme özgürlüğüdür. İşin sırrı tabii ki Bet ablada. Bet ablanın intikam yemini etmesinin üzerinden tam 3 yıl geçmişti. Tanrı beni şeytanın gazabından korusun. Çok garip doğrusu. Kuru kafa ağaca çivilenmiş efendim. Küçük kilerime gidip ufak bir rom aldım. Peki dedi Cuma. Diyorsun ki Tanrı çok güçlü. George Orwell 1984. 2. Kısım 2. Bölüm. Winston otlar arasındaki altın sarısı su birikintilerine basarak benek benek ışıklar ve gölgeler arasından hızla ilerliyordu. Sol yanındaki ağaçların altında toprak baştan başa çan çiçekleriyle bezeliydi. Hava insanın tenine öpücükler konduruyordu sanki. Mayıs'ın 2'siydi. Ormanın yüreğinden, daha derinlerinden güvercinlerin gurultuları geliyordu. Biraz erken gelmişti. Yolculukta hiç güçlük çekmemişti ve kızın bariz bir şekilde deneyimli olması Winston'ın normalde duyacağından daha az korku duymasını sağlıyordu. Güvenli bir yer bulmak konusunda güvenilebilecek birine benziyordu. Genelde insan Londra yerine kırlarda daha güvende olacağını düşünemezdi. Teleekranlar yoktu elbette. Ama her zaman gizli mikrofonların sesinizi alıp sizi tanıma ihtimali vardı. Üstelik dikkat çekmeden tek başına böyle bir yolculuk yapmak kolay değildi. 100 kilometreden kısa yolculuklarda pasaport taşımak gerekmiyordu. Ama kimi zaman tren istasyonlarının civarında devriyeler oluyor ve orada karşılaştıkları her parti üyesinin evraklarını kontrol edip olmadık sorular soruyorlardı. Karşısına hiç devriye çıkmadı ve istasyondan uzaklaşırken de sakınarak arkasına bakıp takip edilmediğinden emin oldu. Tren prollarla doluydu. Yazdan kalma hava nedeniyle tatil havasındaydılar. Yolculuk ettiği ahşap koltuklu vagon, kocaman tek bir aile tarafından ağzına kadar doldurulmuştu. Dişleri dökülmüş büyük büyükanneden bir aylık bebeğe kadar hepsi kırdaki akrabalarıyla vakit geçirmeye gidiyorlardı. Ve ayrıca Winston'a açıkça belirttikleri üzere biraz kara borsa tereyağı peşindeydiler.
Yol genişledi ve bir dakika sonra kızın bahsettiği patikaya, çalıların arasından ilerleyen keçi yoluna ulaştı. Saati yoktu ama daha 15 olmamıştı. Çan çiçekleri ayağının altında öyle sıktı ki üzerlerinde iz bırakmadan ilerlemek imkansızdı. Biraz vakit geçirmek için, biraz da kızla buluştuklarında ona bir buket çiçek vermek gibi muğlak bir fikirle eğilip çiçekleri toplamaya başladı. Koca bir demet toplamış, çiçeklerin baygın kokusunu içine çekerken arkasında duyduğu bir sesle donup kaldı. Bu sesin dalları kırarak ilerleyen bir ayağın çıkardığı çıtırtılar olduğu kesindi. Sonra çan çiçekleri toplamayı sürdürdü. Yapabilecek en iyi şey buydu. Belki kız gelmişti. Belki de takip edilmişti. Etrafına bakınmak, suçluluğunu göstermek olacaktı. Bir çiçek daha, bir tane daha topladı. Bir el usulca omuzuna dokundu. Başını kaldırdı. Kız karşısındaydı. Hemen başını iki yana salladı. Winston'a sessiz olmasını işaret ettiği ortadaydı. Ardından çalıları aralayıp dar bir patikadan ormanın içine doğru ilerlemeye başladı. Belli ki daha önce de o patikadan geçmişti. Çünkü adeta alışkanlık gereği dallardan kaçınarak yürüyordu. Winston elindeki bir demet çiçeği bırakmadan onu takip etti. İlk hissettiği şey rahatlamaydı. Ama önünde ilerleyen güçlü ve ince bedeni kızıl kuşağının tam kalça kıvrımını ortaya çıkaracak kadar gergin duruşunu izlerken ezik hissetti kendini. Şimdi bile arkasını dönüp ona baktığında çekip gitme ihtimali gayet yüksek görünüyordu. Havanın tatlılığı ve yaprakların yeşilliği ürkütmüştü onu. Daha istasyondan uzaklaşırken Mayıs güneşi kendisini kirli ve takatsiz hissetmesine yol açmış, Londra'nın is ve tozunu teninin gözeneklerinde taşıyan bir iç mekan yaratığı olduğunu hatırlatmıştı. O ana kadar kızın onu belki de açık alanda gün ışığında hiç görmediği geldi aklına. Bahsettiği devrilmiş ağaç gövdesine gelmişlerdi. Kız ağaç gövdesinin üzerinden atladı ve hiçbir açıklığın görünmediği bir yerde çalıları ayırıp ilerledi. Winston onu takip ettiğinde kendini doğal bir açıklıkta, etrafı sık dallarla kaplı ve dışarıdan hiç görünmeyen minik bir çimenlikte buldu. Kız durup ona döndü. "İşte geldik," dedi. Winston birkaç adım ötede kızın karşısındaydı. Ama ona daha fazla yaklaşmaya cüret edemiyordu. "Yolda seni gördüğümde bir şey söylemek istemedim," diye devam etti kız. "Belki saklı mikrofon vardır dedim. Olduğunu hiç sanmıyorum ama ihtimal işte. O domuzlardan birinin insanın sesini tanıma ihtimali her zaman var. Burada rahatız."
Yine de Winston ona yaklaşacak cesareti bulamıyordu. "Burada rahat mıyız?" diye budalaca tekrarladı. "Evet, ağaçlara baksana." Küçük diş budak ağaçları bir süre önce kesilmiş ve hiçbiri bilekten kalın olmayan bir direkler ormanı gibi yeniden filizlenmişti. İçine mikrofon saklanabilecek kadar iri bir şey yok. Hem zaten daha önce de buraya gelmiştim. Sadece sohbet ediyorlardı. Winston artık ona yaklaşmayı başarmıştı. Kız biraz ironik görünen bir gülümsemeyle tam karşısında dimdik duruyordu. Sanki onun neden bu kadar yavaş davrandığını merak eder gibiydi. Çan çiçekleri zemine saçılmıştı. Kendi kendilerine düşmüş gibiydiler. Winston kızın elini tuttu. "Şu ana kadar gözlerinin ne renk olduğunu bilmediğimi söylesem inanır mıydın?" dedi. Kızın gözleri kahverengiydi. Hatta biraz açık kahverengiydi ve kirpikleri de koyu renkliydi. "Gerçekte neye benzediğimi artık gördün. Yine de bana bakmaya katlanabilecek misin?" "Evet, kolayca. 39 yaşındayım. Başımdan atamadığım bir karım, bacaklarımda varislerim var. Dişlerimden beşi takma." "Umurumda bile değil," dedi kız. Bir an sonra kimin hamlesiyle bilinmez kız kollarındaydı. Winston ilk başta salt inanmazlık dışında hiçbir şey hissetmedi. Gencecik beden kendi bedenine yaslanmıştı. Siyah saçlar yüzündeydi ve evet, gerçekten kız yüzünü kaldırmıştı ve Winston onun geniş kırmızı ağzını öpüyordu. Kız kollarını onun boynuna dolamıştı. Ona tatlım, kıymetlim, aşkım diyordu. Winston onu yere doğru çektiğinde hiç direnişle karşılaşmadı. Ona ne isterse yapabilirdi. Ama işin aslı içinde salt temas duygusu dışında hiç fiziksel heyecan yoktu. Sadece duruma inanamıyor ve gururlanıyordu. Bunu yaşadığı için mutluydu ama fiziksel bir arzu duymuyordu. Çok erkendi. Kızın gençliği ve sevimliliği onu korkutmuştu. Kadınsız yaşamaya çok alışmıştı. Sebebini bilmiyordu aslında. Kız kendini toplayıp saçından bir çan çiçeğini çıkardı. Winston'ın yanına oturup kolunu onun beline doladı. "Hiç dert etme tatlım. Acelemiz yok. Akşama kadar burada durabiliriz. Ne kadar harika bir saklanma yeri değil mi? Bir toplu kır gezisinde kaybolduğum sırada bulmuştum. Birileri gelecek olsa yüzlerce metre öteden seslerini duyabilirsin." "Adın ne?" dedi Winston. "Julia. Ben seninkini biliyorum. Winston. Winston Smith." "Nereden öğrendin?" "Herhalde bir şeyler öğrenmekte senden daha iyiyim tatlım. Söylesene, sana o notu vermemden bir önceki gün benim hakkımda ne düşünüyordun?" Ona yalan söylemek hiç içinden gelmiyordu. En kötü şeyi söyleyerek başlamak bir tür aşk ilanıydı hatta.
Seni görmekten nefret ediyordum dedi. Sana tecavüz edip sonra da öldürmek istiyordum. 2 hafta önce kafanı bir kaldırım taşıyla kırmayı ciddi ciddi düşündüm. Gerçekten bilmek istiyorsan söyleyeyim. Düşünce polisiyle bir ilgin olduğunu düşünüyordum. Kız neşeli bir kahkaha attı. Bunu kendini gizlemekteki başarısına bir övgü olarak gördüğü ortadaydı. Düşünce polisi demek. Gerçekten bunu mu düşünüyordun? Tam olarak öyle değil belki. Ama genel görünüşüne bakınca salt, genç, taze ve sağlıklı olmandan bile senin muhtemelen iyi bir parti üyesi olduğumu düşündün. Söyledikleri ve yaptıklarıyla bir saflık abidesi. Sancaklar, geçit törenleri, sloganlar, oyunlar, toplu kır gezileri filan. Ayrıca ufacık bir fırsat bulsam seni düşünce suçlusu diye ihbar edip öldürülmeni sağlamaktan da çekinmeyeceğimi düşündün, değil mi? Evet, öyle bir şeyler düşündüm. Genç kızların büyük bir çoğunluğu böyle. Hepsine yol açan bu lanet şey dedi kız ve seks karşıtı gençlik cemiyetinin kızıl kuşağını bir hamlede söküp bir dala doğru fırlattı. Sonra beline dokunmak sanki aklına bir şeyler getirmiş gibi tulumunun cebine elini sokup küçük bir parça çikolata çıkardı. Çikolatayı ikiye bölüp bir parçasını ona verdi. Winston daha çikolatayı almadan bunun çok olağan dışı bir çikolata olduğunu kokusundan anlamıştı. Koyu renkli ve parlaktı. Ayrıca yaldızlı bir kağıda sarılıydı. Çikolata normalde donuk kahverengi gevrek bir şeydi ve tadı da tanımlanabilirse herhalde çöp yangınının dumanı gibi diye tanımlanabilirdi. Ama Winston kızın kendisine verdiği türden çikolatanın tadına bir zamanlar bakmıştı. Çikolatanın kokusunu ilk içine çektiğinde yerini tam belirleyemediği ama güçlü ve sıkıntı veren bir hatıra uyanmıştı zihninde. "Nereden buldun bunu?" dedi. "Kara borsa," dedi kız kayıtsızca. "Aslında ilk bakışta ben o tür bir kızım. Oyunlarda iyiyim. Casuslarda tabur lideriyim. Haftada 3 akşam seks karşıtı gençlik cemiyeti için gönüllü olarak çalışıyorum. Kahrolası afişlerini Londra'nın dört bir yanına asmak için kim bilir kaç saat harcadım. Tören yürüyüşlerinde muhakkak pankartın bir ucundan tutarım. Hep neşeli görünürüm ve asla işten kaçmam. Daima kalabalıkla birlikte bağırır, hep bunu söylerim. Güvende kalmanın tek yolu budur." İlk çikolata parçası Winston'ın dilinin üstünde erimişti. Tadı nefisti. Ama bilincinin kıyılarında dolanan o hatıra, kuvvetle hissedilen ama tıpkı insanın göz ucuyla gördüğü şeyler gibi belli bir şekle indirgenemeyen o görüntü silinmiyordu. Sadece geri almak istediği ama alamadığı bir eylemin hatırası olduğunu fark ederek onu kendinden uzaklaştırmaya çabaladı.
Çok gençsin dedi. Benden 10-15 yaş küçüksün. Benim gibi bir adamda seni cezbeden ne görmüş olabilirsin ki? Yüzündeki bir ifade. Şansımı deneyebileceğimi düşündüm. Onlardan olmayan insanları saptamakta iyiyimdir. Seni gördüğüm anda onlara karşı olduğunu anladım. Anlaşılan onlar partiydi. Hatta iç partiydi. Kız onlardan öyle açık ve alaycı bir nefretle bahsediyordu ki, kendilerini daha güvende hissedebilecekleri bir yer bulunmadığını bilmesine rağmen Winston huzursuz oldu. Onu en çok şaşırtan şey kızın dilinin kabalığıydı. Parti üyelerinin küfür etmemesi gerekiyordu. Zaten Winston'ın kendisi de çok nadiren yüksek sesle küfür ederdi. Ama Julia, rutubetli tenha geçitlerde tebeşirle yazıldığını göreceğiniz türden sözleri kullanmadan partiden, özellikle de iç partiden bahsetmeyi hiç beceremiyor gibiydi. Winston bundan hoşlanmıyor değildi. Kızın partiye ve tüm yaptıklarına karşı duyduğu tiksintinin göstergelerinden biriydi sadece. Ve kötü samanın kokusunu alınca aksıran bir atınki kadar doğal ve sağlıklı görünüyordu. Açıklıktan çıkmış benek benek gölgelerin olduğu yerde yan yana yürüyebilecekleri kadar geniş yerlerde birbirlerine sarılarak dolaşıyorlardı. Kuşak çıkınca kızın belinin ne kadar yumuşak olduğunu fark etmişti. Fısıltıyla konuşuyorlardı. Açıklığın dışında sessizce yürümelerinin daha iyi olacağını söylemişti Julia. Küçük ormanın kenarına kadar gelmişlerdi. Kız onu durdurdu. Açığa çıkma. İzleyen birileri olabilir. Dalların arasında kalırsak sorun yaşamayız. Fındık ağaçlarının gölgesinde duruyorlardı. Sayısız yapraktan süzülerek gelen güneş ışığı yine de yüzlerini yakıyordu. Winston ilerideki alana şöyle bir bakınca şok geçirdi. Burası tuhaf bir şekilde tanıdıktı. Burayı biliyordu. Hayvanlarca tüketilmiş, kurumuş bir otlak, içinden geçen bir patika ve şurada burada köstebek yuvaları. Karşıdaki derme çatma çitin ardındaki kara ağaçların dalları esintiyle belli belirsiz sallanıyor ve yaprakları da kadın saçı gibi yoğun kütleler halinde ağır ağır hareket ediyordu. Yakınlarda bir yerde oradan görülmese de balıkların yüzdüğü yeşil havuzcukları olan bir dere yok muydu? Şu ileride bir dere yok mu diye fısıldadı Winston. Doğru, bir dere var dedi kız. Bir sonraki çayırın kenarında aslında. İçinde balıklar da var. Büyüklerinden. Söğütlüklerin altındaki havuzcuklarda kuyruklarını dalgalandırarak yüzmelerini izleyebiliyor insan. Adeta altın diyar diye mırıldandı Winston. Altın diyar mı? Hiçbir şey değil gerçekten. Zaman zaman rüyamda gördüğüm bir manzara.
"Bak," diye fısıldadı Julia. Bir ardıç kuşu en fazla 5 metre ötede, neredeyse yüzleriyle aynı hizadaki bir dala konmuştu. Belki de onları görmemişti. Kuş güneşte, onlar gölgedeydi. Kanatlarını şöyle bir gerip sonra tekrar dikkatle yerine yerleştirdi. Bir an güneşe saygısını gösteriyormuşçasına başını eğdi, ardından da coşkuyla ötmeye başladı. Öğleden sonra çöken sessizlikte bu ses irkilticiydi. Winston ve Julia hayranlıkla birbirlerine sarıldılar. Kuşun ötüşü hayret verici çeşitlemelerle dakikalarca devam etti. Hiç kendini tekrar etmedi. Sanki kuş kasten ustalığını gösteriyordu. Kimi zaman birkaç saniyeliğine duruyor, kanatlarını gerip tekrar yerine yerleştirdikten sonra benekli göğsünü iyice şişirip tekrar ötmeye başlıyordu. Winston'ın içi kuşu dinlerken hürmet duygusuyla doldu. Bu kuş kimin için ve ne için ötüyordu? Onu izleyen bir eşi ya da rakibi yoktu. Issız bir ormanın kenarında dala konup hiçliğe doğru ezgiler savurmasının sebebi neydi? Orada bir yerlerde saklı bir mikrofon bulunup bulunmadığını düşündü. O ve Julia fısıltıyla konuşmuşlardı ve söyledikleri duyulmuş olamazdı. Ama ardıç kuşunun müziği kesinlikle kaydedilecekti. Belki aletin öbür ucunda ufak tefek böcek gibi bir adam ilgiyle dinliyordu. Bunu dinliyordu. Ama akıp giden müzik zihnindeki bütün kurguları yavaş yavaş dağıttı. Sanki bir sıvıydı da üstüne dökülüyor ve yaprakların arasından süzülüp gelen güneş ışığıyla karışıyordu. Düşünmeyi bıraktı, sadece hissetti. Kolunun kıvrımına yerleşmiş olan kızın beli yumuşak ve ılıktı. Onu kendine doğru çevirdi ve göğüs göğüse geldiler. Sanki kızın bedeni onunkinin içinde eriyordu. Elleri onu nasıl hareket ettirirse ettirsin su gibi teslim oluyordu ona. Dudakları birleşmişti. Daha önceki sert öpüşmeden çok farklıydı bu seferki. Yüzleri tekrar ayrıldığında ikisi birden derin derin içlerini çektiler. Kuş ürktü, kanatlarını hızla çırparak uçup gitti. Winston dudaklarını onun kulağına yaklaştırdı. "Şimdi," diye fısıldadı. "Burada olmaz," diye fısıldadı kız. "Saklanma yerimize dönelim. Orası daha güvenli." Zaman zaman bastıkları dalların çatırtısı dışında bir ses duymadan hızla açıklığa geri döndüler. Fidanlardan halkaların içine girdiklerinde kız ona doğru döndü. İkisi de hızlı hızlı soluk alıyordu. Ama kızın dudağının kenarındaki gülümseyen ifade geri gelmişti.
Kız bir an durup ona baktı. Sonra tulumunun fermuarına uzandı. Ve evet, neredeyse tam Winston'ın rüyasındaki gibiydi. Hem de neredeyse hayal ettiği kadar hızlıydı. Kız elbiselerini çabucak çıkardı, koca bir uygarlığı imha edebilirmiş gibi duran muhteşem bir hareketle bir tarafa fırlattı. Bedeni güneşte bembeyaz parlıyordu. Ama bir an Winston onun bedenine bakmadı. Gözleri o belirsiz, cesurca gülümsemenin olduğu çilli yüze kilitlenip kalmıştı. Onun önünde diz çöküp ellerini avucuna aldı. Bunu daha önce yaptın mı? Elbette, yüzlerce kez. Yani en azından onlarca kez. Parti üyeleriyle mi? Evet, hep parti üyeleriyle. Peki iç parti üyeleriyle mi? Hayır, asla o domuzlarla olmaz. Ama en ufak bir şans yakalasalar çoğu bunu yapar. Göründükleri kadar kutsal değiller. Winston'ın kalbi hop etti. Kız onlarca kez yapmıştı daha önce. Oysa o yüzlerce binlerce kez yapmış olmasını dilerdi. Yozlaşmayı işaret eden her şey içine çılgınca bir umut dolduruyordu. Kim bilir, belki yüzeyinin altında parti de çürümüştü. Çalışkanlık ve özveri kültü alçaklığı gizleyen bir yalandı. Hepsine cüzdan veya frengi bulaştırabilecek olsa bunu nasıl da memnuniyetle yapardı. Çürütecek, zayıflatacak, altına oyacak bir şey olsun da ne olursa olsun. Kızı yere çekti. Dizleri üstünde yüz yüze bakıştılar. Bak, ne kadar fazla erkekle birlikte olduysan seni o kadar çok seviyorum. Anlıyor musun? Evet, anlıyorum elbette. Arılıktan, iyilikten öyle nefret ediyorum ki. Hiçbir yerde erdem kalsın istemiyorum. Herkes iliklerine kadar yozlaşsın istiyorum. O halde tam sana göreyim sevgilim. Ahlaksızlık iliklerime bile işledi çünkü. Bunu yapmaktan hoşlanıyor musun? Kendimi kastetmiyorum. Eylemin kendisinden haz alıyor musun? Bayılıyorum. En çok da bunu duymak istiyordu. Bir kişinin aşkını değil, hayvani içgüdüyü, basit ve tek düze arzuyu istiyordu. Partiyi parçalayacak olan buydu. Onu otların üzerine yere düşmüş çan çiçeklerinin arasına yatırdı. Bu sefer hiç güçlük çekmediler. Nihayet inip kalkan göğüsleri yavaşlayıp normal hızına döndü ve çaresiz bir hoşnutlukla ayrıldılar. Güneş daha da ısınmış gibiydi. İkisinin de uykusu vardı. Winston kızın üstünü kendi tulumuyla kısmen örttü. Hemen sonra ikisi de uyuyakaldılar ve yaklaşık yarım saat kadar uyanmadılar. İlk uyanan Winston oldu. Doğrulup oturdu ve hala huzurla uyuyan, avucunu yastık yapmış çilli yüzü izledi. Ağzı dışında güzel sayılmazdı. Gözlerinin çevresinde bir iki çizgi olduğu yakından bakınca anlaşılıyordu. Kısa siyah saçları olağanüstü gür ve yumuşaktı. Kızın soyadını ya da yaşadığı yeri hala bilmediği geldi Winston'ın aklına.
Şimdi uykuda çaresiz görünen genç ve kuvvetli beden onda acıma duyguları ve koruma isteği uyandırdı. Ama fındık ağacının altında ardıç kuşu öterken hissettiği başıboş yumuşaklık tam olarak geri gelmemişti. Tulumunu kızın üzerinden çekip pürüzsüz beyaz tenini inceledi. Eski günlerde olsaydı diye düşündü. Bir erkek bir kadının bedenine bakınca onun arzulanabilir olduğunu düşünürdü ve hikaye burada biterdi. Ama günümüzde saf aşk ya da saf şehvet mümkün değildi. Hiçbir duygu saf değildi. Çünkü her şeye korku ve nefret karışmış durumdaydı. Kucaklaşmaları bir savaştı. Orgazmları ise zaferdi. Partiye indirilmiş bir darbeydi bu. Sevişmek siyasi bir eylemdi.